Etrafta bilgi amaçlı gezinirken amatör telsiz frekansın 145-500 Simplex kanalında idi. ZAK grubu Zeytinburnu Arama Kurtarma Ekibi frekansta 100-150 kişilik yemek ihtiyacı olduğu çağrısını yaptı. Çağrıya duyarsız kalmadım. Araya girdim, anonsa girdim. Ondan öncesinde de, ondan bir 5-10 dakika önce de Antep'ten, merkezden gelen bir abilerle tanıştım. 300 kişilik çorbaları olduğunu, bunu kime dağıtabileceklerini arıyorlardı. 300 kişilik çorbayı 150 kişilik JAK grubuyla, amatör telsiz kanalıyla koordinesini, organizasyonunu yaptım. Bu benim için büyük bir mutluluk. Bir şey yapabilmek, bir cana dokunabilmek. Her yerde iş makineleri, devasa iş makineleri. ZAK grubunun çalıştığı TDK, Ereğli TTK madencilerinin çalıştığı alan. Bir bardak suya, bir bardak sıcak çorbaya ihtiyaçları var. Kazma kürek sallıyorlar, balyoz sallıyorlar. Güneş görünüyor ama güneş tepemizde ama az önce dereceler yine -5'ti. Kar yok, kuru ayaz soğuk. Bu videoları çekiyorum. Bunları unutmamak adına. Geri döndüğümde AFAD gönüllülüğün ders programlarına, derslerinde kullanılması amacıyla Bakrat'ın Batı Karadeniz Radyo Amatörleri Telsizler Derneği'nin eğitici videoların arasına girmesi amacıyla AFAD gönüllülüğünün ne kadar önemli olduğunu, amatör telsizciliğin ne kadar önemli olduğunu haberleşmenin vurgulamak için, belirtmek için ne kadar anlatsak insanlar anlamayabilir. Ama bu şekilde şu 1-2 dakikalık videomu izlediği zaman fikrinin değişeceğini, bir şeyler yapmak için elini taşın altına koyacağına eminim. Görüşmek üzere.